Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ben bunları birazcık ayarladım. Şurada şunları yapayım şu şekilde. İşte şu. Şöyle atayım. Gördüğünüz gibi bunları artık bu şekilde değiştirebiliyoruz. Burada şey yok yalnız. Neydi şunun adı? Chest'tir, o tarzda eşyaları eklemedim. Burada sadece mobilya tasarım, yani bu tahtayla tasarlayacağınız mobilya eşyaları bulunmaktadır. Teknedir, ladin tekne, tuzak kapısı, basınç plakası, ladin basamak, merdiven, çit ve çit kapısı. Diğer kimlerde de aynı şekilde geçerli bu. Meşe çit. Bir iki tane şeyde hariç Nether'dakilerde de aynı şekilde devam ediyor. Ama yeni gelen ağaç, biyomdaki ağaç, kiraz ağacı bunda çalışmaz. Başka Neglo mu bir şey daha vardı. O ağaçta çalışmaz. Bir de başka bir iki tane daha ağaç türü vardı. Onlar da çalışmıyor ama şey hallerinde de çalışmıyor bunların. Şöyle bende meşe çok var zaten. Bu hallerinde bir şey yapılacak bir şey olmadığı için eklemedim. Datapack daha bitmedi. Ben bunu şu an öylesine kullanıyorum ama şu an tam bitmedi. Daha bir iki saat önce falan bir saattir falan uğraştım yaptım. Hepsi bitmedi daha. Bunun devamını hallettikten sonra paylaşacağım. Yorumlar kısmında sabitlerim ondan sonra. Haberiniz olsun. Şimdi ise şeker kamışı farmı yapacağız. Ay. Raylar, redstone, şart. Şuraya girelim direkt. Şu kısmı direkt koyacağım. Redstone meşalesi alacağız. Buraya koyacağız. Sonra tabi öyle koymayacağız. Yanlış oldu. Şuraya şöyle koyacağız. Üstlerini kapatıp buraya bunu koyacağız ve bu sayede burada sinyal algılayacak o. Bunu bir iki defa iki yere koyayım bu şekilde. Şunu kırayım. Şuraya bir tane daha gider gibi. Şöyle. Ondan önce şuraya koyalım. Bu hızlanmasına yarayacak. Sistem ne kadar hızlı gitsin. İsteğe bağlı. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hatta full bundan da yapabilirsiniz ama bu sefer çok hızlı çalışsa için alırken birazcık zorlanabilir. Onu da göz önünde bulundurun. Şimdi şuraya döndürüyoruz. Şöyle. Ve huni gelecek yere yakın bir iki blok öncesinden koyun ki Aktarım yaparken hem hızlı geçmesin diye. Bir de bu redstone torch otomatik olarak huni'yi kilitliyor ve hiçbir işe yaramıyor. O kattığınız şey aksine huni'nin almamasını sağlar. Çok sıkıntılı bir durum. Şuraya şöyle bir iki ekliyoruz şu şekil. Şuraya bir tane daha ekleyebiliriz. Hatta istiyorsanız direkt bir tane yeterdi galiba. Şöyle sona iki tane. Ha, buraya koymuşum. Buraya koymam gerekiyordu. Şöyle buraya bir tane şöyle koyacağız zaten. Bu şekilde oldu. Sistemin ilk kısmı bu. Şimdi burayı kıralım. Oo, huni de almamışım. Sandık değil, varilin içine koymaya çalışacağım bir tane. Bu iki tane olmasının sebebi birazdan bambu veya şeker kamışı farmını şu karşı tarafa yapacağım, şu kısmı. Bambu farmını pardon. O yüzden çoğu şeyden iki tane var hep. Bu nedenden dolayı. Şimdi bunları alayım şuradan. Hunili vagon bu arada bu. Bunu buradan açacağız. Bu şekilde gidecek. Bu şekilde tur atması lazım. Hemen ardından toprakları alalım. Bu sisteme su kaçmaması için öncelikle bunu yapmamız lazım. Hemen çalışma masasını alıyoruz. Bir şuradan. Buradan var mı? Buradan topluyor aynen. Aslında şuradan yapsak da olurmuş. Ya da burayı bırakalım. Düşme payı olsun. Köşeden de belki şuradan ileri götürürüm biraz. Ya da hiç götürmem. Belli değil şu anlık. Tam ne kadar olacak. Şuradan şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Şöyle yaptık. Okey. Sınırsız su zaten. Mantık basit. 1 buraya. 1 buraya. 1 buraya. 1 buraya. 1 ve burayı da aldık. Sular geri fullendi. Tamam. Biter. İlk aşamamız biter. Şimdi devre vakti. Pistonları bu şekilde koyduk. Tamam. Kırmayacağız arkayı bu arada. Burayı kırmayacağız. Gerçi kıracağız galiba ya. Heh. Kıracağız diyecektim de kırmayacağız. Lan bir kıracağız oluyor, bir kırmayacağız oluyor. Oha, nereye bakıyorsun? Tamam, oraya baksa. Oha.
Pistonun önüne doğru bırakınca oluyor galiba öyle. Tamamdır. Şimdi redstone'ları buraya koyacağız. Redstone torch, redstone powder, torch değil. Otomatik olarak kızıltaş buna sinyaliyle çek bir şey algıladığında, buradan bir şey büyüdüğünde bu algılayacak. Pistonu iletecek. Piston direkt kıracak, aşağıdaki tek şeye iletecek. O da otomatik olarak alıp geçecek onu. Şöyle hemen şurayı sandığa koyayım iki tane. Geri kalan malzemeleri atalım. Şu şekilde götürelim. Bu da dekorasyon veya çıkan ürünün kaçmaması için planladığım şey. Yani bambaşka bir yere gitmesin, alanın içinde dursun. Camın şeyine çarpar. Durur gibisinden düşündüğüm bir şey. Büyük kalın cam yapmama sebebim, yani normal camdan farkı olarak bu birazcık daha fazla ve kolay elde edildiği için stokta fazla yoktu bende, o yüzden. Tamamdır. Burada su yok. Şimdi biter. Okey. Hadi bakalım. Ne kadar birikecek?